Merhaba arkadaşlar. En son basit bir reklam vermeyi göstermiştim size. Biz kedi kumu üzerinden gitmiştik örnek olarak. Şu anda hesabımda herhangi bir ödeme olmadığı için maalesef reklam yayınlanmıyor. Reklam oluşturduktan sonra şuradaki simgeye tıklayarak siz de reklamlarınızı kapatabilirsiniz hesabınızda para olsa bile. Buradan da direkt kendiniz manuel olarak kontrol edebiliyorsunuz bu işlemi. Tarih yazmıştık ya 7 gün boyunca reklam yayınlansın diye. Dilerseniz buraya gelip şuraya tıklayarak reklamı kapatabiliyorsunuz. Şimdi bugün basit reklamdan sonra size işletme araçlarının kullanılmasından bahsedeceğim. Buradaki sekmelerde yer alanları tek tek inceleyeceğiz bugün. Tabii bazıları Türkiye'de çalışmıyor ama bazıları gayet iyi çalışıyor. Şöyle bir durum var. Biliyorsunuz Facebook Amerikan menşeli olduğu için özellikle de şu günlerde Amerikan seçimlerine 3 ay kaldı sanırım. Siyasi reklamları da yasaklıyor 27 Ekim 2020 tarihinden itibaren. Hani biz onların kurallarına uymak zorunda kalıyoruz aslında bir nebze. Şimdi buradan direkt başlayalım ilk sekmeden. Şimdi reklamı girdik. Hatta burayı da açık yapalım. 700 lirada bütçe oluşturmuştuk ama reklamı yayınlama çünkü hesabımızda herhangi bir ücret yok. Yani para ödemedik. Burada işletme araçları sekmesine geliyoruz. İlk önce faturalandırma sekmesinden bahsedeyim size. Burada ödeme ayarlarına tıklıyoruz sağ kısımdan. Oraya geçmeden önce kesilen faturalarınız bu alanda gözüküyor. Fatura ayarlarınızı yaparken vergi numaranızı girerseniz buradan kesilen faturaları muhasebecinize verdiğinizde bunu firmanızın gideri olarak gösteriyor. Hatta sizin kendi vergi numaranız yoksa yakından herhangi birinin vergi numarasını verebilirsiniz. Kendisi gider olarak düşer. Hatta ben vermenizi öneririm. %18 KDV var. Direkt KDV'den düşmüş oluyor firma, yoksa %18 KDV siz ödemiş oluyorsunuz vergi numarası girmediğiniz zaman. Burada direkt filtreleyebiliyorsunuz. İşte dün, 30 gün, tüm zamanlar diye. Burada ödemeyi neyle yaptınız? Kredi kartı, reklam kredisi. Şu an PayPal Türkiye'de aktif değil. Cep telefonuyla direkt buradan faturalarınızı filtreleyebiliyorsunuz. Ödeme ayarlarına tıklıyoruz sağ üst köşeden. Burada ödeme ayarları yapıyorsunuz. Ödeme yöntemleri ekliyoruz bu tarafa. Ben daha önceden eklemiştim kendi kartımı. İşte ödeme yöntemi ekleyip tıkladığınız zaman kredi kartı ya da banka kartı, debit kartı olarak geçiyor. Buraya ekliyorsunuz. Direkt kartınızdan otomatik olarak para çekmiş oluyor. Facebook reklam kodunuz varsa direkt Facebook reklam koduyla da ödeme yapabilirsiniz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey kredi kartınızın e-ticarete açık olması. Yani bankanızla görüşebilirsiniz. İnternet bankacılığı kullanıyorsanız ayarı oradan da yapabilirsiniz. Burada kart ekliyorsunuz. Ben eklemiştim zaten. Burada bir önemli nokta, bakın sağ üst köşede yönet kısmı var. Şimdi fatura kesilecek size. Sizin vergi numaranız olsa da olmasa da Facebook size verdiğiniz reklamların sonunda bir tane fatura kesiyor.
Buradaki ayar şuna yarıyor. Faturalandırma düzeyi diyor. Ben genelde burayı 500 olarak ayarlıyorum. Ama siz bütçenize göre de ayarlayabilirsiniz ya da ihtiyacınıza göre. Buraya yazdığınız miktara ulaştığında harcamanız, kaç kampanya verdiğiniz önemli değil. Totale bakıyoruz. Örnek veriyorum 700 liralık kedi kumuna kampanya verdik ya, ben burayı 500 yaptığımda harcamam 500 TL'ye ulaştığında Facebook 500 TL olarak otomatik olarak bana bunu faturalandırıyor. Geriye kalan 200 TL'yi de harcıyor. O 200 TL daha sonra tekrar bir reklam kampanyası verdiğinde, örnek veriyorum 500 TL, o 200 TL'nin üzerine 300 TL daha para harcadığında 500 TL limitine ulaştığında tekrar faturalandırmış oluyor. Buradan bu ayarı yönetebilirsiniz. Yoksa algoritma karışıyor. Ne zaman faturalanacağı belli olmuyor. Bazen 10 lira, bazen 100 lira faturalanıyor. Hani burayı kesinlikle ben doldurmanızı öneririm. Hani minimum bir 100 TL yazabilirsiniz. Buradan harcama sınırınızı belirleyebiliyorsunuz. Reklam ücretini kontrol etmek amacıyla. İsterseniz dilerseniz buraya da bir harcama limiti reklamlarınız için yazabilirsiniz. Bu makbuzları gör kısmına tıkladığınızda da size geçmiş faturalarınızı gösteriyor. Makbuzlarınızı gösteriyor. Bu ödeme ayarları kısmı önemli. Ödeme ayarını yapmazsanız ne kadar kaliteli reklam oluşturursanız oluşturun. Sonuçta kapitalist bir sistem Facebook biliyorsunuz. Yani paraya bakıyor. Parayı almadan reklamları girmez. O yüzden bu tarafı kontrol etmenizi öneririm ben. İşletme araçları menüsünden gelelim diğer kısma, hesap kalitesi kısmına. Bu hesap kalitesi kısmında da hesabınıza bağlı reklam hesapları varsa onları reddedebiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, benim dijital reklam hesabımda son 30 gün boyunca hiçbir reklam reddedilmemiş. Ama bir tane oluşturduğum reklam hesabında reklamlar reddedilmiş. Bu durumlarda paniklemeyin. Bazen reklamlar reddedilebiliyor. Siz mükemmel bir reklam hazırladığınızı düşünüyorsunuz ama Facebook bazen reddediyor. Direkt detayına bakarsınız niye reddedildiğini, hatayı düzeltirsiniz, reklamınızı tekrar yayınlanmaya alır. Buradan da bu işlemleri kontrol edebiliyorsunuz. Genel bir özettir bu. İşbirliği merkezine bakalım sekme olarak. İşbirliği merkezinde de sizin hesabınıza bağlı ortağınız varsa ya da işbirliği yaptığınız ortaklarınız varsa buradan ortak reklam oluşturabiliyorsunuz. Yani kampanya oluşturabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Burayı şimdiye kadar sizin kullanacağınızı düşünmüyorum. Çünkü ajanslar genelde bu işlemleri kullanıyor. Siz manuel olarak işlem yaptığınız için çok gerek kalacağını sanmıyorum. İşletme ayarları kısmına gelelim. Manuel olaraktan kastım kendiniz kişisel olarak kullanacağınız için.
Burada işletme ayarlarında sayfalarınızın, reklam hesaplarınızın hepsinin ayarlarını yapabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. O yüzden buraya geçiyorum. Burası bütün ayarların ortak toplandığı nokta. Bütün ayarlarınızı tek tek buralardan yapabiliyorsunuz. Diğer sekmeye geçiyorum. Mağaza konumları. Şimdi iki önceki videomuzda ben reklam verme amaçlarından bahsetmiştim kısaca. Hani orada dönüşüm kısmında mağazanıza fiziki trafikle ilgili mağaza trafiği kısmından bahsetmiştim. Bu Google benim işletmem özelliğiyle aslında bir nebze olsun benziyor. Buraya mağazanızla ilgili bir başla dediğinizde mağazanızla ilgili bir sayfa oluşturuyorsunuz. Mağazanızın harita üzerindeki fiziki konumunu belirliyorsunuz. Direkt reklam çıkarken burayla bağdaştırmış oluyorsunuz. Yani insanların Facebook üzerinden sizin işletmenizin, mağazanızın ya da verdiğiniz adresin konumunu göstermeye yarıyor bu alan. Marka emniyeti kısmı önemli. Bunu ilerleyen zamanlarda da olsa kesinlikle yapmanızı öneririm ben. Bu mağaza emniyetinde işte sizin amacınıza uygun olmayan reklamları engelleyebiliyorsunuz. Kontrol edebiliyorsunuz bunları. Bu işlemlere yarıyor. Detaylı olarak zaten burayı incelersiniz, tek tek kurcalarsınız, ayarlara bakarsınız. Buradan devam ediyorum. Medya kütüphanesine gelelim. Bu medya kütüphanesi aslında önemli. Siz ofisinizde ya da işletmenizde bir bilgisayarınız vardır. Orada internet kaliteniz daha iyidir. Oluşturduğunuz reklamları buradan bu kütüphaneye yüklüyorsunuz. Kütüphanenize yükledikten sonra örnek veriyorum eve gittiniz, yeni bir reklam vereceksiniz ama internet kaliteniz iyi değil ya da videoyu yükleyemiyorsunuz. Zaten reklam medya kütüphanenize yüklediğiniz için otomatik olarak reklam oluştururken kütüphanenizde olan görselleri, videoları kullanabiliyorsunuz. Bu işleme yarıyor. Aslında sizin bir nevi Facebook'un bulut tabanlı depolaması gibi ama reklam hesabınız için. O yüzden burayı da kullanmanızı öneririm. Hani internetin iyi olduğu yerde direkt buraya depolama yapabilirsiniz ya da birden fazla reklam kampanyası çıkacaksınızdır. Bunun planlamasını yapmışsınızdır, gününü bekliyorsunuzdur ya da farklı bir neden vardır. Bütün kampanyalarınızın görsellerini, videolarını burada oluşturduktan sonra kampanyanızı oluşturmak sadece metin yazmaya bakar, işinizi kolaylaştırır. Şimdi olay yöneticisine geçiyorum. Burada Facebook pikseller var. Kısaca değinmiştim.
Bunu bir sonraki videoda hatta Facebook pikseli nasıl kurulur onu anlatayım. Bu pikseller sizin sitenize girenleri gösteriyor. Yani sizin hedef kitlenizi gösteriyor. Daha sonra bu hedef kitleyi kullanarak farklı bir reklam çalışması tekrar yapabilirsiniz. Yani remarketing olarak geçiyor. Yeniden pazarlama olarak da yapabilirsiniz. Ya da sadece bu hedef kitleye özel baştan bir marka bilinirliği trafik reklamı verebilirsiniz. Tamamen sizin reklamınızla ilgilenen sitenize girip çıkan kişilerin tutulduğu bir analiz aslında datayı oluşturuyor. Bu piksel kurmak önemli. Ben bir siteniz varsa eğer, hani Instagram hesabınız, Facebook hesabınız dışında bir siteniz yoksa yani pikselin o kadar önemi var mı tartışılır. Çünkü direkt siteye kod olarak ekleniyor pikseller. Bir siteniz vardır. Sitenize link veriyorsunuzdur. O zaman bu pikselleri ekleyebilirsiniz. Hatta eklemeniz de gerekiyor bana göre. Çünkü daha sonra bir elinize bir data analiz oluyor. Daha sonraki reklamlarınızda bunu kullanabiliyorsunuz. Devam edelim. Burada reklam verme alanı var. Hedef kitlelerine bir girelim ama şu an zaten bir hedef kitle oluşturmamıştık. Hesabımız sıfırdı. Bir kedi kumu ile ilgili oluşturmuştuk aslında daha önceki bir önceki reklamda. Direkt buradaki kaydedilen hedef kitlelerinizi görüyor. Görüyorsunuz hazır. Büyüklüğü ne kadar da hatırlarsanız bir önceki videomuzdaki kedi kumunu hedeflediğimiz 240.000 kişilik reklam kitlemiz. Hedefimiz bu. Ben bundan daha önce birkaç tane hedef kitle kendi hesabım için vermiştim. Onları da buradan görüyorsunuz. Binden az değeri olan hedef kitleleri kullanmak mantıklı mı? Tartışılır ama ben kullanmıyorum. Yani çünkü gerçekten çok dar ve sınırlı bir hedef kitle olmuş oluyor. Bir etkileşim ve geri dönüşüm alma olanı zor olabilir. Ama web sitenize giren hedef kitlenizdir. Şu an bu ekrandan bağımsız söylüyorum. 1000 kişi web sitenize girmiştir. Bunun pikselini almıştır. Bu hedef kitleyi oluşturmuşsunuzdur. O zaman onlara bir yeniden pazarlama yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Kreatif merkezine gelelim. Kreatif merkezde Facebook'un biz reklam verenlere özel tasarladığı aslında bir ipucu, yardımcı yer. Burada modeller oluşturabiliyoruz reklamlarımızla ilgili. Hem de size örnek vermiş oluyor, bir ilham kaynağı olmuş oluyor. Buradan direkt kreatif merkezinden yeni reklamlarımızı oluşturup kaydedebiliyoruz taslak olarak. Ya da buradan direkt oluşturduktan sonra direkt reklam oluştur alanına geçiyoruz.
Kreatif merkezinizi kullanmanızı öneririm. Hani direkt reklam oluşturdan da zaten kendiniz reklam adımlarının içinde de bu alan var. Kreatif merkezinden de bir taslaklara kaydedebilirsiniz. Devam ediyorum. Otomatik kurallar var. Bu reklam verdiğiniz kampanyanızın ya da reklam setlerinizle ilgili kurallar oluşturuyorsunuz. Örneğin kurala isim verirsiniz. Kural 1 diyorum şimdilik. Yani siz farklı bir isim de koyabilirsiniz yani oluşturduğunuz kuralın adında. Kuralı neye uygulayalım diyor. Tüm aktif reklam setimi tüm kampanyaya uygulayalım diyelim. Çünkü hatırlarsanız kampanyanın altında reklam setleri, reklam setlerinin altında kampanyalar vardı. Kampanyaya dediğimiz zaman bütün reklam araçlarını etkilemiş oluyor. Eylem ne? Burada kural. Kampanyaları açıp kapayabiliyoruz. Bütçeyi arttırabiliyoruz. Örnek veriyorum, günlük bütçemiz 50 liradır. Buradan yazarız. %20 oranında günlük bütçeyi arttır diyelim. Burada maksimum günlük bütçe sınırı verebilirsiniz. Yani tek tek hesaplarınıza, kampanyalarınıza ya da reklam setlerinize ya da reklamlarınıza müdahale etmektense burada kural oluştur kısmından tek bir filtrelemeyle bütün hepsini aynı anda işlem yapabiliyorsunuz. Örnek veriyorum, 3 tane kampanyanız var hesabında. Altında reklam setleri, reklamlar var. Siz B numaralı kampanyayı bütçesini %20 arttırmak istiyorsunuz. Çünkü bakıyorsunuz trafiği iyi geliyor. Direkt o zaman dersiniz ki burada kural oluşturursunuz. Tüm aktif kampanyalar dersiniz. Direkt otomatik olarak bunu oluşturmuş oluyorsunuz. O da böylece size kısaca bir işinizi kolaylaştıran bir adım olmuş oluyor. Devam edelim. Bu arada bunları size kısaca üzerinden bahsediyorum bütün sekmelerin. İçine girdikçe, kendiniz kurcaladıkça zaten daha net öğrenirsiniz. Hani bunlar çok karışık konularmış gibi geliyor bazen. Ben sadece özetini veriyorum. Temel amaçlar bu. Siz çünkü sadece kendi hesabınızı yöneteceksiniz. Bir ajans değilseniz, zaten ajansınız, bu eğitimin giriş ve giriş orta olduğunu unutmayın. Daha ekstra eğitimler almanız gerekiyor. Bir kendi sayfanızı yönetecekseniz zaten bu kadar çok şey bilmenize gerek yok. Siz işin pratiğini bilmeniz yeterli. Burada reklam hesabı ayarları var. Buradan reklam hesabınızla ilgili ayarlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. İşte reklam hesabı kurulumları ile ilgili işletme isminizi, işte vergi kimlik numaranızı hepsini yazıyorsunuz ki vergi kimlik numaranızı yazmanızı biraz önce bahsetmiştim önemli faturalandırma kısmı için. Reklam yöneticisine geldiğimizde Zaten bu reklam oluştur alanına getiriyor bizi ilk başta oluşturduğumuz yer. Buradan da reklamlarınızı oluşturabiliyorsunuz. Bu analiz ve raporlama kısmına girmeyeceğim. Çünkü şu anda biz bir reklam vermediğimiz için elimizde herhangi bir analiz yok. Hedef kitlemizin bir istatistiği yok. O nedenden dolayı bu alanlara geçmiyorum ama bu alanlarda bize reklam verdikten sonra reklamımızla ilgili analizleri, raporlar oluşturmamızı sağlıyor. Bu alandan da onlara kontrol edebilirsiniz. Katalog yöneticisi var. Bunu daha sonraki videolarda detaylı anlatırım. Özellikle butik ve e-ticaretler için. Burada bir katalog oluşturuyorsunuz. Ürünlerinizi yüklüyorsunuz. Facebook üzerinden direkt otomatik olarak ürünlerinizi sergilediğinizde dönüşüm reklamlarıyla satış gerçekleştirme üzerine kampanyalar oluşturabiliyorsunuz. Oraya geçiyorum. Kısaca işletme ayarlarının kullanımı bu şekilde. Pratik olarak anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda da piksellerden bahsedeceğim. Pikseller önemli. Web sitenize muhakkak yerleştirmeniz gerekiyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.